Merhaba sevgili İkizler Burcu Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yirmi yedi Ocak haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu ikizler olan, güneş burcu ikizler olan ve ay burcu ikizler olan tüm ikizler burcu. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım. Bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Değnek Kraliçesi, Dünya Kartı, Kupa Onlusu, Kılıç Onlusu, iki tane onlular yan yana gelmiş. Kupa Kralı, Para Beşlisi, Kılıç Prensi, Büyücü, Mahkeme Kartı ve Değnek Prensi. Şimdi sevgili ikizler, şu kartları bir düzenleyeceğim. Ondan sonra sizlerleyim. Evet, kartlarımızı düzenledikten sonra düzgün düzgün konuşalım değil mi? <laughs> Biraz yamuk olunca dikkatim dağılıyor. Evet sevgili ikizler, bu haftaya başlarken Değnek Kraliçesi ile başlıyoruz. Bir şeye harekete geçmeye hazırız. Hazır ol da bekliyoruz. Her şeyimiz hazır ama birinden haber bekliyoruz. O haberi, o sinyali aldığımız zaman hemen koşacağız ve onunla bir işbirliği yapacağız. Ne yapabiliriz? Yeni bir dünya kuracağız. Bakın dünya. O haberleşme bir evlilik olabilir. Bir dünya evine girebiliriz. Çünkü burada kupa onlusu var. Evlilik kartımız hem de dünya kartı. Yani birisiyle birisinin e, evlenme teklifini bekliyor olabilirsiniz veya evlenme teklifini siz de yapmayı bekliyor olabilirsiniz. O kişinin hazır olmasını bekliyorsunuzdur. Hani hazırım, hadi artık beni istemeye gel diyebilir. Ya da siz hani daha ben hazır değildim dediyseniz artık ben hazırım, e, beni istemeye gel diyen siz de olabilirsiniz. Burada işte bir şey, bir konu tamamlanıyor sizin için, bir mutlu, bir güzel gelişme ve çektiğiniz acıların bittiği aşk dolu günler sizi bekliyor sevgili ikizler. Sezgileriniz o kadar kuvvetli ki size yol gösterecek. Çok zeki, hem zekisiniz hem de böyle Çok hisleriniz derin sevgili izleyicilerim. Hani insanları leb demeden leblebiyi anladığınız veya zihinden konuştuğunuz, hani diyorsunuz ya yüzüne bakınca ya da gözlerine bakınca her şeyi biliyorum, her şeyi fark edebiliyorum. İşte öyle bir hafta geçireceksiniz. Ve aşk dolu bir gün sizi bekliyor. Yani hafta <laughs> diyebilirim, gün diyorum ama burada küllerinizden doğacaksınız. Yarım kaldığınız ne varsa, kendinize eksik hissettiğiniz, üzgün hissettiğiniz bir şeyler artık e, hayatımda böyle nasıl desem onun yokluğu e, beni çok kötü etkiledi dediğiniz bir kolay bir olayda kızdığınız bir olay o kadar güzel bir gelişmeyle tamamlayacaksınız ki bir anda hayatınız çok güzel olacak. Biraz sancılı bir başlangıç olacak ama küllerinizden doğacaksınız sevgili izleyicilerim. Olmaz dediğiniz bir şey olacak. Asla ihtimal vermiyorum, imkanı yok, olmaz, olamaz mı diyorsunuz? İşte olacak. Bu hafta sihir gibi bir hafta geçireceksiniz böyle. Hani okus pokus deniliyor ya, işte öyle olmayan bir şey bir anda sanki hayatınıza tezahür edecek ve bunu fark edeceksiniz. Mutluluktan böyle ne yapacağınızı şaşırabilirsiniz. Yeniden bir doğuş var sevgili izleyicilerim. Böyle yeniden kendinize güzel bir sayfa. Bakın zaten dünya kartı da çıkmıştı. Yepyeni bir dünya kuracaksınız. Bu ilişki olabilir. E, yolunda gitmeyen ilişkiyi düzeltebileceksiniz belki de. Hani bir e, evlisinizdir, ayrılma aşamasındasınızdır, mutlu değilsinizdir. Birileri sürekli e, dedikodu, dedikodu yapıyorlardı da dedikodudan dolayı canınızı sıkıyordur evlilikte. İşte o konuları belki kökten halledeceksiniz. Burada dibin de dibini gördüğünüz bir yerden zirvelere çıkacaksınız, tavan yapacaksınız. Hani zıplayarak çıkılacak diyor, deniliyor ya. Zıplaya zıplaya bir anda sıçrayıp o işten çıkıyorsunuz, sıyrılıyorsunuz ama bir anda olacak bunlar. Ee, isteyin olsun diyor sevgili izleyicilerim. Nerede bir sıkışıklığınız var? Nerede bir moraliniz bozuluyor? Nerede canınız sıkılıyor? İsteyin olsun kartımız çıkmış. Burada ilişkim düzelsin mi diyorsunuz? Canı gönülden isteyin olsun. Özellikle burada çarşamba ve cuma günleri dilek kapılarınız açık olma ihtimali çok yüksek. Bu iki günü tercih edebilirsiniz. Nasıl desem ki sevgili izleyicilerim, böyle e, çok şaşıracaksınız. Öyle böyle değil. Yani ben şimdi nasıl anlatacağım diye ben heyecan <laughs> yapıyorum. Burada bir anda hani dua ettiğiniz bir şey var, istediğiniz bir şey var. Bakın bu iki gün mutlaka isteyin. Çarşamba ve cuma günleri mutlaka isteyin. Bir anda hayatınızda olacak ya, öyle bir afallayacaksınız ki, öyle bir şaşıracaksınız ki. Birisi borcunu mu ödemedi? Düşünün artık, getir deyin ya, ismi neyse getir artık borcunu deyin, getirsin birden pat diye sizi bir şok etsin. Ee, Veya da bir ilişki görmek istiyorsunuz. Artık ilişkiye başlamak istiyorum. Seninle bir dünya evine girmek istiyorum. Bana evlilik teklifi sun artık. Evlilik teklifi ne zaman edeceksin diye. Bilinçaltını okuyun. Bilincinizden bilincine, yani zihnini düşünün ve ona sinyal gönderin. Ve gelsin koşa koşa teklifte bulunsun. Ya da bir ev almak mı istiyorsunuz? Bir kendinize yeni bir hayat kurmak, bir yerlere yerleşmek. E, isteyin olsun sevgili izleyicilerim. Evrenin, Allah'ın veremeyeceği bir şey mi var? Yani e, Allah'ın nimetleri sonsuzdur. Sonsuzluk isteyin. Sonsuz derecede istediğiniz her şeyi ondan isteyin. O yüzden burada isteyin olsun diyor. İste olsun. E, yepyeni bir hayat kuracaksınız bu isteğiniz üzerine. Öyle heyecanlanacaksınız ki sevgili izleyicilerim, <laughs> ben de sanki sizin heyecanınızdan kalbim küt küt atar oldu. Kalbiniz böyle aşkla atacak, sevgiyle atacak. Bu hafta böyle sevgiye doyacaksınız. Öyle bir şok geçireceksiniz ki yaşadığınız şok aşktan yana, sevgiden yana, yaşama sevincinin verdiği bir şok. Tekrardan bir harekete geçireceksiniz. Ee, enerjileriniz tavan yapacak. Yani muhteşem bir enerjilerdesiniz sevgili izleyicilerim. Unutmayın, istiyorsunuz ve olduruyorsunuz. Anlaştık mı? Tabii ki her şey Rabbimin izniyle olur ama e, sanki burada ciddi anlamda iste, hani dileğiniz, sanki dilek kapılarınız açık gibi gözüküyor. İşleriniz rast gelsin sevgili izleyicilerim. Ne istiyorsanız çabucak olsun inşallah. Hem de en güzeli olsun. En güzelini isteyin. Çekinmeyin. Şimdi de bilinçaltınıza bakalım. Bu hafta bilinçaltınızda neler varmış? Kartı ters tuttum. Biraz daha <laughs> karıştırayım. Ben bile şaşırdım, fark ettiniz mi? <laughs> O kadar heyecanlandım ki yani insanın e, dilek kapısının açık olması ve isteğinizin gerçekleşmesi çok güzel bir şey. Küçük bir şey istemeyin sevgili izleyicilerim. Olmaz denilen bir şey neyse hayatımda olmaz diyorsunuzdur. İsteyin. En büyük şey de olsun, olabilecek şey de olabilir tabii ki ama olsun. Yine de siz isteyin. Bol bol isteyin. Hakikat, bakın bir şeylerin gerçeğini öğreneceksiniz. Bilinçaltınızda gerçek öğren, gerçeği öğrenmek istiyorsunuz. Zaman, tabiat ve son olarak baskın. Şimdi sevgili ikizler. Burada e, zamana bırakmışsınız. Gerçek eninde sonunda çıkacak ve ben bu sorundan özgürleşeceğim. E, ve mutlaka bir şeyi yakalayacağım diyorsunuz. Aklınızda bu geçiyor, zihninizde. Burada diyor ki e, aslında tamam zamanla zaten Senin önüne serilecek bir şey varsa tabii ki gerçeği, gerçeği tüm gerçeğiyle, hakikatiyle öğreneceksin. O yüzden diyor o konudan özgürleş. Bilinçaltınız galiba sizi özgürleştirecek. Artık düşünme, kendini yorma. Olması gereken neyse olacak, merak etme. Sen o düşünceden sıyrıl, kurtul. Ee, zamanı gelsin ve sen de kendine, hani kendine yatırım yap, kendinle ilgilen. Yani burada bilinçaltınız mutlaka o gerçeği öğreneceksin. Merak etme, ben onun için <laughs> çabalıyorum. Sen kendi işlerine bak der gibi e, size sanki böyle bir şeylerde bir telkinde bulunacak gibi gözüküyor. Şimdi gelelim bu haftaki e, hisleriniz ne olacak? Hangi duygular içerisinde olacaksınız? Bir öngörüde bulunsun bakalım kartlarımız. Aziz, yıldız kartı, zeytin dalı ve aşk. Şimdi sevgili ikizler burada evet bir şeye e, böyle bir şeyi olgunlukla karşılayacaksınız. Bu aslında bu hafta çok bilgece, olgunca davranacaksınız. E, zaten çok zeki burçsunuz siz sevgili ikizler ama her şeyi öğrenip, bilip, anlayıp hani zihniniz o kadar açılmış ki sevgili izleyicilerim. Bu hafta sanki bilinç sıçraması yaşamışsınız. E, bu da size her şeyi daha olgunca, daha anlayışlı karşılamanıza sebep olacak gibi gözüküyor. Çünkü bir şeylerin yaklaştığını hissediyorsunuz yıldız kartıyla. Yani kaderimde var olan şey diye e, boynum bükük, alın yazısı sonuçta e, yani kadersel bir şeyler yaşıyorum, bunun farkındayım diye bilinç sıçraması yaşamışsınız. Ve yolunuz iyice aydınlanıyor. Her geçen gün bir, bir konuda daha da aydınlandığınızı göreceksiniz. Yolunuzun daha aydınlandığını, e, belki sevgi, belki ilgi, belki başka bir şeye çok fazla aydınlandığınızı ve birileriyle belki de o aydınlanma sayesinde barışabilirsiniz. Bir şeyleri olgunlukla karşılayabilirsiniz. Tamam, o onun huyudur. Artık onu olgunlukla karşılıyorum diyebilirsiniz. Hani can çıkar da huy çıkmaz diyor ya. İşte bunun farkına varabilirsiniz. Herkese karşı böyle, bana karşı değil sadece diye e, tamam neyse affediyorum dediğiniz ve bu hafta mutluluk enerjisi yaşadığınız, her şeye aşk duyduğunuz bir hafta sanki sevgili izleyicilerim. Böyle sevgi dolusunuz, aşk dolusunuz sanki. Yaşama sevinciniz çok fazla bu hafta. Yani o yaşama sevinci, kalbinizin atması, biraz heyecan, biraz önünüzü görmenin sevinci, bir şeyleri öngörüde bulunmak. Hani aşırı bir zihin çalışması var bu hafta, bilinç açılması var. İşte herkese kırıldığınıza kırılmayacaksınız, affedeceksiniz.
Küs olduğunuz birileri varsa barışacaksınız. Belki de içinizde affedeceksiniz. Hani gidip de barışma, anlaşma imzalayalım değil tabii ki. Gidip de görüşelim de değil. İçinizde affedebilirsiniz ya da gidip de yüzüne size ne affettim demenize gerek yok. İçinizde affedip sevgiyle seni uğurluyorum diyebilirsiniz böyle. O enerjilerdesiniz, aşk enerjisindesiniz sevgili izleyicilerim. Her şeyi uçan kelebeğe kadar aşık olabilirsiniz. Bu hafta böyle içiniz kıpır kıpır bir hafta gözüküyor sevgili <laughs> ikizler. Bu hafta çok tatlıyız galiba. <laughs> Böyle mucuk mucuk çok tatlı, çok sevimli bir hallerde olacaksınız gibi gözüküyor. Evet, bilgelik bunu gerektirir. Herkesi olduğu gibi kabul edip herkese sevgiyle, anlayışla yaklaşmak gerekir değil mi? Siz de aynı bu olgunluğa kavuşmuşsunuz sevgili ikizler. Şimdi iş, meslek, kariyer hayatınızda neler yaşayacaksınız? Bir de onlara bakalım. Kartları karıştırırken bakın kart nasıl kendisini zor tuttum. Yaşam tecrübesi, burada önemli bir olay yaşayacaksınız. Bakın tecrübe edindiğiniz bir yaşamdan, bu zamana kadar yaşadığınız çalışma alanları, yaptığınız bütün tecrübeler harmanlanarak önemli bir olay yaşatacak size. Değişime neden olacak güçlü bir itiraf, kanatları açmanın vakti geldi. Size güzel bir teklif gelebilir. E, yeteneğiniz üzerine, kariyerinizle ilgili harika bir teklif gelecek ve işinizi değiştirebilirsiniz. Terfi alabilirsiniz. Hayatınızda iş konusunda güzel, muhteşem bir değişim sizi bekliyor sevgili ikizler. Şimdi iki kart daha alacağım. Şöyle seçeceğim. Şunu alalım. Ateş uşağı, heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan. Burada çok heyecanlı bir iş sizi bekliyor <laughs> sevgili izleyicilerim. İçinizi kıpır kıpır edecek. Demek ki şuradaki aşk buymuş. Bu hafta böyle içiniz kıpır kıpır sevgili izleyicilerim. O kadar heyecanlısınız ki zaten siz sevgili ikizler <laughs> yeterince heyecanlısınızdır ama bu hafta ayrı bir heyecanlı olacak. Şimdi e, öyle güzel bir haber gelecek ki bu sizin içinizi kıpır kıpır edecek. Heyecanlandıracak, sevindirecek. Belki alacağınız terfi, belki alacağınız bir ortaklaşa çalışalım diyen bir teklif. Harika bir e, teklif yolda sizi bekliyor. Artık diyor hareket etme zamanı geldi. Güzel bir başlangıç sanki sizi bekliyor gibi. Size de denge çıkmış. Denge kartı da denge ve ılımlı olma zamanı. İşbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle.
Böyle çok şaşıracağınız enteresan bir e, olay yaşayacaksınız da sanki mükemmel bir zamanlamayı bekle diyor. Sevgili izleyicilerim, kendini dengeye al, ortama uyum sağla, işbirliği içerisinde ol ve harika bir e, sürpriz sizi bekliyor. Mükemmel zamanlamayı bekle diyor. Öyle güzel bir verim alacaksınız, öyle güzel bir hediye geliyor, öyle güzel bir şey geliyor ki size. Bu hafta ayaklarınızı yerden kesebilir, şok olabilirsiniz, kafanız karışabilir. Ee, yani burada sizin bu zamana kadar edindiğiniz tecrübelerin sayesinde ee, yaşama sevinciniz artacak sevgili izleyicilerim. Yani ben ne desem bilemedim. O kadar güzel bir haber sizi bekliyor ki. Bakın heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan diyor. Kendi yeteneğiniz, kendi orijinalliğiniz, kendi becerileriniz. Bunun üzerine biraz kendini dengeye al, biraz işbirliği içerisinde ol, içerisinde ol ki diyor. Hani buradaki anlaşmayı kendi lehine çevirmeye çalış, onlarla uyum sağlamaya çalış. O işbirliğini yap, o mükemmel zamanlamayı işte o zaman bekle diyor. Şok olacağınız güzel bir enerjilerdesiniz. Size bir şeyler olacak ama iş, meslek, kariyer hayatınızda çok istediğiniz bir terfi, belki burada olmaz denilen bir şey vardı. Büyücü kartı çıkmıştı. İşte ben bu terfiyi alamam, ben burada yapamam diyorsanız işte bu iş yerinde ilgili de şok olacağınız güzel bir terfi, güzel bir belki atama, bilmiyorum. Hani iş nerede, ne işi bekliyorsunuz? Hani herkes farklı farklı bir iş bekler ya. İşte sizin de beklediğiniz her neyse, asla olmaz dediğiniz bir şey bu zamana kadar da ama kendinizi yetiştirdiğiniz bir alan. Ona göre de söyleyeyim. İşte oradan ona bir anda kavuşabilirsiniz. Bu hafta küçük bir çıtlatma olsun, minik bir haberini olsun bu hafta gene de alabilirsiniz gibi gözüküyor. Sevgili ikizler, <laughs> şimdi bir de tek bir tane Rumi kart alacağım. Bu haftanın size mesajını versin ve uğurlayalım sizleri sevgiyle sevgili ikizler. Bir tane kart alacağım. Değneklerin dörtlüsü toprak güvenine sadıktır demiş. Burada harika bir çatı altında sağlam, sağlıklı ve e, böyle garantili, uzun vadeli sağlam bir e, hikaye, sağlam bir olay sizi bekliyor sevgili izleyicilerim. Daha çok güveneceğiniz, daha çok topraklanacağınız, daha çok e, yani kök salacağınız, kendinize ait hissettiğiniz bir yerde olacaksınız demiş bu haftanın enerjisi bu yöndeymiş. Kendinize ait olduğunuz yerde hissedeceksiniz. İster ilişkilerde, ister de iş konusunda nereye aitseniz orada olacağınız bir hafta sevgili ikizler. Evet, bu hafta böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır. Ben de başarılar diliyorum. Yollarınız açık olsun, kolaylıklı olsun, güzellikli olsun, neşeyle, mutluluklu olsun sevgili ikizler. Hoşça kalın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.